Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tam ağzı süslüyoruz. Anne, gelir misin yanımıza?
Tabii ki gelirim. Merhaba arkadaşlar. Biz biraz erken e, süsleme yapıyoruz. Çünkü Ecrin istiyor. O yüzden siz de bugün ağacımızı süsleyeceğiz.
Ee, aslında e, ne?
Şimdi
Aslında bu saatlerde süslemiyoruz. Ben okulda bu saatlerde geldiğim için maalesef bu saat, gece saatlerinde geliyorum okuldan.
evet.
Eskiden sabah erkenden kalkıyordum.
Ama bu sene Ecrin öğlenci oldu arkadaşlar.
Ve aklımda vardım öğrencinin.
İnşallah lokum ağacımıza zarar vermez.
İnşallah. Amin.
Hadi Ecrin'cim getir süslerden.
Tamam. Bir tane, bir tane gelir.
Evet, lokum orada şu an saklanmış bir şekilde. Acaba ağaca neler yapsam diye düşünmekte.
Ya da dövsün. Diyor ki ben altı döveyim mi yoksa döveyim mi? Karar veremedim. Karar veremedim dedi. Anne sen de maşallah yavaş yavaş. Annem şu an çok heyecanlı. Ama ben ondan daha heyecanlıyım. Ve çabuk bitmesin diye teker teker süslüyorum. Bak. Ya.
Dur Ecrin'cim, şimdi bunlar çok fazla karışmış. Hı.
Onlara en son anne.
Hayır. Bunları yapacağız ki elektriklerini. Tabii nasıl yapacağız bilmiyorum. Şu an çok fazla karışmış arkadaşlar.
İstersen e, onu böyle dolu dolanınca artık ne yapayım?
Evet, bunlar fazla dolanmış.
Ama sana ben bunu boynuma takmak istiyorum.
Dur dur. Bir saniye.
Yılbaşına özel istiyorum. Anne, yılbaşı geldiğinde de e, de bir de çekelim mi?
Tabii ki.
Ona, ama onlar ben evde bir de güzel bir yılbaşına özel bir pijamam var. Onu da size karşılayacağım.
Evet. Ecrin'le kombin yapacağız. Yılbaşı kombini. Hayır, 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 hayır. Ecrin, Ecrin.
Bakın şimdi. Hayır.
Evet, Ecrin vardı arkadaşlar.
Benim şimdi boynuma dolanmasın. <laughs> Geldik.
Süsleneyim dedim. Birazcık özel alayım dedim.
Evet, arkadaşlar için özel olmak istedi Ecrin'ciğim.
Nasıl?
Çok güzelsin. Her zamanki gibi.
Sen ben bunu çıkartmam lazım. Yoksa lokum bana da bularsa. Söyleyeyim ben.
Evet.
Arkadaşlar sizin için böyle durardım ama lokum maalesef.
Hayır, hayır.
Hayır, hayır. Allah döverim seni.
Ha, abla kızdı.
Güzel.
Abla kızdı ona göre. Hayır kızım, hayır.
Hayır! Delirttin lokum.
Evet Ece. Ece'nin gerçek yüzünü gördünüz <laughs> arkadaşlar sinirlenince.
De, lokum da o zaman delirtmesin arkadaşlar, benim sözüm değil.
Tabii. Ece'nin suçu değil. Ece'ni sinirlendirdi o. Yani.
Ancak öyle gidiyorsun.
Evet, bağırmayınca gitmiyor ne yazık ki.
Hı hı.
Bak. Tırstı.
İlla de gelin de bana bağırın diyor. Ne diyormuş anne?
Heh. Gelin de bana bağırın diyormuş.
Heh. Bakın ben hayattan düştü.
Ee, küsmemek için rahat duracağız. Söz dinleyeceğiz. Ece nasıl?
Bugün de ben gerçekten hayattan düştüm. Neden biliyor musun?
Neden?
Öğretmen dedi ki bugün e, sen, sen çok güzel ders ediyorsun. Lütfen e, Serdana Kapmaca oyna dedi. Ben de onun için hayattan düştüm.
Ne, ne söyledi?
Çok çok güzel e, çok güzel ders ediyorsun dedi.
Da.
E, lütfen sen de Serdana Kapmaca oyna dedi. Ben sevmiyorum Serdana Kapmaca oyna.
Ama evet e, arkadaşlar Ecrin çok güzel dans ediyor. Dans kursuna gitmesini istiyoruz babasıyla ama Ecrin istemiyor.
Ama sevmiyorum.
Çünkü Ecrin'de o yeteneği, o ışığı görüyoruz ama Ecrin kendi ışığını göremiyor. Arkadaşlar ne yazık ki. Değil mi Ecrin'ciğim?
Hı hı. Anne, eğer ev, evsiz sığmazsa ya, yan yana da takamıyorsun.
Efendim. Evet, evet.
Ben şimdi çok yeri olduğu için teker teker takıyorum. Onun için ben de bugün hayattan düştüm.
Arkadaşlar, abi küsme hayattan, hayatta küsülecek bir şey değil. Bence çok güzel bir şey. Keşke öğretmenim de bana öyle bir şey söylese. Ecrin, Betül çok güzel dans ediyorsun. Dans etsene diyebilir. Dese ne güzel olurdu, mutlu olurdum. Ama ben, ama ben dans edemiyorum.
Ben takama, takamadıklarımı
Arkadaşlar çektiği, çektiğimiz videoları beğeniyor musunuz?
Ben
Beğeniyorsanız yorum yapar mısınız?
abone. Mesela bir kere ben kanalıma baktım. Bir tane abonem yok olmuş.
Nerede abone yok olmuş?
Anne bir kere siz demediniz mi acaba?
Hmm, ne dedik?
Anne ben...
Sen, hayır yok, sen yanlış anlamışsın bebeğim.
Ay pardon arkadaşlar. Ben e, mesela...
Evet arkadaşlar. Bizlere abone olursanız, like atarsanız biz çok mutlu oluruz.
Ben... Eğer beni sevmiyorsanız ne yaparım biliyor musun?
Küser.
Küserim ve bir daha da video çekmem bakalım. Sizin için o kadar emek veriyoruz be.
Bak sen. Bizleri...
Oyun videolarına falan çok emek veriyoruz biz. Lütfen bu emeğimizi.
Ama sizler için severek çekiyoruz.
E bakın abone, abone olmazsanız, like atmazsanız, ziline basmazsanız valla o kadar o kadar özel video falan çekmem.
Çok üzülür Ece.
Görürsünüz bunları. Ondan sonra küsersiniz. Ondan sonra yine ondan sonra dersiniz ki ben niye böyle video çekmiyorsun, neden böyle video çekmiyorsun dersiniz.
Mektubumu keserim. <laughs> Şşt, hayır sana ama bir şey söyleyeceğim Lokum.
Ya lokum Allah'ını seversen.
Sana şimdi abla az önce kime kızdı?
Değil mi aslında? Anlamıyor bu kez oldu.
Anlamıyor.
Oo hayır.
Lokuma.
Oraya sakın bir daha baktığını görmeyin. Endebeye bakıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi lokum gelmemesi için e, bitkisel bir ilacımız var. Hiçbir zararı olmayan.
Anne sen şimdi ben oraya nasıl yaklaşsam?
Hayır şey yapabilirsin, bu zararı yok. Bu insanlara da bir zararı yok.
Anne valla, valla artık.
Hatta Ecrin bunun reklamını <laughs> yapmıştı, kendisi çekim yapmıştı.
Biz e, sözüm açık sahnesi. Arkadaşlar bakın ona sakın gülmeyin. Vallahi küserim size.
Sen de çok çabuk küsüyorsun ya. Küs küs küsün ya. Böyle her şey küsülmez ki ama ya.
Ay kendini, kendini takmıyorlar. Daha şeyler varmış bu. Ay. Ama sen de çok süs. Sen çok süs değil mi? Ben daha çok seviyorum seni. Aha bir tanesini kaçırdım baba.
Yine kaçırdı lokum. Lokumun işi ne? Kaçırma.
Ya arkadaşlar şu an siz beni göremeyeceksiniz.
Arkadaşlar sizin de kedisi olan var mı?
Ben de şu, bir de köpekleriniz var mı? Kesin birisinden biri ağlamayacak.
Kedi. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Hayvanı olanlar yorumlara yazsın. Kimin mesela nesi var? Neler besliyor? Kuş besleyen oluyor. Kedisi olan oluyor. Mesela.
Böyle kaçıyor.
<laughs> Mesela böyle kadar getir. Mesela e, bizim balıklarımız vardı. Onlar mesela öldü.
Evet.
Gi, gibi,
Lok, lokumla beraber ikisi olmadı çünkü e, balıkları rahat bırakmadığı için
kim? E, anne bak onlara da çok gidiyordu ama yemiyordu.
lokum.
Mesela kim?
Ama kapağını açmaya çalışıyordu. Yakalasaydı ne yapardı?
Geldi.
Yemese de öldürürdü.
Ama ay, bir kere anne sen yoktun ya, abim gidecekti. Onu alıyordu. E, lokum bir böcek öldürüp yedi. Yemiyordu ya. Lokuma nazar değdi. Yemiyordu lokum. Hani ben en iyisinden sen burada bekle. Yoksa lokum bir gün çifttirmesini yok.
Hmm.
Ay, çok güzel bir şey buldum burada. Hemen onu takmak istiyorum.
Tak.
Bayıldım. Bayıldım.
Şu an var ya, lokum bunları tutmamak, oynamamak için lokum zor duruyor.
Ben bunu alta takmayacağım, hemen gelmiş istiyorum bunlarda. Bayıldım. Buna zamandır bir şey var.
Dur.
Şimdi
Maşallah iyi süsümüz varmış Ece.
artık bunlar da ağzımız bit, biter şu anda. Ağzımız en bol olur. Hı.
Bol bol süsleyelim.
Hani böyle taktım ama
Nasıl istiyorsan kızım.
bunu takmayı da
Dur dur, fazla çekiştirme de. Çünkü şey öğren düşme riski olabilir. Dur. Dur. Şöyle de yapabiliriz şu tepesi.
Derseniz zaten. Anne şunları en son yapalım. Bence bak şöyle.
Tamam kızım.
Arkadaşlar ne oldu? Bu da bir tane size eti, etitesi var aldım babanın. Alın buyurun. <laughs> Kardan adam düşünün. Kardan adam oynamaz ki. Böyle durar.
Ne yapalım? Gerçeğini göremedik ama.
Hani ki hayatta öyle bir şey yok ki.
Yok öyle değil. Kar yağsaydı kardan adam yapardık.
Hani bir kere bile yapmadık vallahi kar.
Çünkü yağmadı ki kızım. Yağmayınca nasıl?
Ana eskiden yağdı.
O zaman e, küçüktün yapmıştık.
Bakın Allah'ını seversen. Vallahi düşün. <laughs> Baba, babana vurursam görürsün babana. Delirtti. Bakın size bize katılmak istedi ama katılması daha iyi olurdu. Keşke ki bir şeyler anlasın.
Bak. Süslerimize zarar vermeye çalışıyor.
Bunlar da
Böyle yaramazlık yapıyor. Neler yapsam diye uğraşıyor.
ama sanki yani yani oyuncağı yok gibi. Yemin bakın sizin vallahi var yani. Allah'ım size Allah'ım. Lokum beni delirtme. Lokum beni delirtme. Bakar mısınız ne yapmış? Verin bak şimdi. Anne ne yapmış lokum gördün mü?
Yok o lokum suçu değil. O şeydi.
Aynısı mı lokum?
Ver oynasın kızım onunla.
Ama başka bir yerde. Lokum. Azıcık oynayalım.
Hı. Git oyna.
Bir şey rahat bırak yeter ki.
Yeter ki bizden uzak ol.
Arkadaşlar düşmek istiyor.
Dur bir saniye, bu ağaç niye sallanmakta?
Ki uzun bir ama bu sallanmıyor ki böyle. Çok güzel şekil. Şöyle. Artık ben de delirdim. Bol bol süslüyorum. Süslü. Yani en, en sevdiğim takamadığı, takamadıklarını anne.
Sen takamadıklarını bırak.
Sen takar.
Onları ben hallederim.
Bak anne bunları buraya koyuyorum. Sakın elleme onları.
Tamam canım.
Siz onları ben takacağım.
Tamam, nasıl istiyorsan bir tane.
Ve onlar bana çok kolay.
Tamam.
Çok kolay. Ya senin topun yok mu Allah'ını seversen? Git, git senin de oynayasın. Yok bunu.
Yakı.
Noko. Bak bak bak. Ecrin şunu burada dursun. Arkadaşlar bizim e, kedinin cinsi tekir olduğu için tekirler biraz fazla yaramaz oluyor. Ama çok da tatlı oluyorlar.
Evet, minnak minnak.
Yaramaz oldukları kadar.
Ve kendilerini çok e, sevdiriyorlar.
Evet. O yüzden fazla hareketliler.
Onun için biz de
Gereğinden fazla.
hani ısırmancı olunca da böyle.
Evet, ben oyun oynarken mesela ısırdı parmağımı. Gerçi biraz seveceğim diye ben bunu aldım da.
Ama ne yapayım, tatlı olmasa gibisi. Emgedi dedi. Emgedi kediler sevinir.
Yani sevelim diye aldık zaten. Biz de seviyoruz fazlasıyla. Ecrin'le ikimiz biraz fazla.
Ama en çok ama en çok beni seviyor.
Tabii ki seni seviyorum.
Çünkü ben ona daha ilgi gösterdim.
Valla biz de ilgi gösteriyoruz ama Ecrin, niyeyse sen ağır basıyorsun ona.
Çünkü mesela bana daha böyle seviyor. Evet, beni daha çok sevdi. Hiç çok tatlı olduğum için.
Evet. Evet, sen çok tatlı olduğun için
Ondan da alakası olabilir mi?
olabilir.
Hani yukarıda sen düştüğün.
Tatlı olunca seviliyor.
Evet arkadaşlar. Bence en çok kişinin kedisi var ben diyorum. Bizi evimizde en çok kızların bence kedisi var. Çünkü kızlar böyle kedileri daha çok seviyor gibi geliyor bana.
Evet, doğru.
Mesela bir tane bizim komşumuz var. Onun, onların, onun bile kedisi var yani. Mesela Doğa diye bir arkadaşım var. Onun bile kedisi var.
Onun kedisi nasıl? Yavru, küçücük.
Bir gibi arkadaşlar.
Çok güzel ama.
Ne kadar biliyor musun?
Bembeyaz.
Ama geldiğinde çok sevdirmiyor.
Küçük kızım daha o alışacak.
Ne yapayım ben? Küç, ben şimdi küçük oturttum da.
Biz aldığımızda da bizimki küçüktü, büyüyor.
Ama işte onların kadar küçük değiller.
Evet arkadaşlar. Ee, biz videomuzu bitirelim. Tamamladıktan sonra yine
Anne hayır, onlar da beraber çeksin.
Hı.
Anne lütfen.
Tatlım çok uzun oluyor diye bitirdikten sonra yine biz çekeceğiz beraber.
Hmm.
Evet. Arkadaşlara bitmiş halini göstereceğiz. Hatta ışıklandırıp da gösterelim.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Hadi ne diyoruz?
Ee, bu sırada bunların e, mesela bir günde mesela sohbet filan etme bloğumuz gelecek. Onu sakın izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, bütün videolarımızı izlerseniz çok seviniriz. Biz sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı.
Like atmayı ve zilini basmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.